Huzur ve yalnızlık, modern bir paradoksun izinde. Modern insanın varoluşsal çelişkilerinden biri, huzuru ararken yalnızlığa düşmesi ya da yalnızlık içinde huzur aramasıdır. Günümüzde dijitalleşen dünya, bireyselliğin yükselişi ve kent yaşamının getirdiği yabancılaşma, bu iki kavramı hem birbirine yaklaştırmakta hem de ayırmaktadır. Bu makalede huzur ve yalnızlık, hem felsefi hem de sosyolojik açıdan ele alınarak bu ikili arasındaki ilişkiler çözümlenecektir. Birinci felsefi perspektiften huzur ve yalnızlık. Antik Yunan'da Stoacılar için huzur, ataraxia, tutkuların dizginlenmesi ve aklın egemenliğinde bir yaşam sürmektir. Bu anlayışta birey, içsel bir dengeye ulaşmak için dış dünyadan çok kendi içine yönelir. Epiktetos ve Marcus Aurelius gibi düşünürler, yalnızlığı bir tür ruhsal özgürlük olarak görür. Buna karşılık, varoluşçular, özellikle Jean-Paul Sartre ve Martin Heidegger, yalnızlığı insanın temel kaderi olarak kabul eder. Sartre'a göre insan, başkalarının bakışıyla nesneleşir. Dolayısıyla gerçek özgürlük ancak yalnızlıkla mümkündür. Heidegger ise atılmışlık kavramıyla insanın dünyaya bir açıklama olmadan fırlatıldığını söyler. Yalnızlık burada kaçınılmaz bir ontolojik durumdur. Ancak bu yalnızlıkla yüzleşen birey, özgün bir yaşam sürebilir ve gerçek bir huzura yaklaşabilir. İkinci sosyolojik açıdan yalnızlığın dönüşümü. Sanayi devriminden bu yana toplumsal yapı büyük bir dönüşüm geçirmiştir. Ferdinand Tönnies'in kavramsallaştırdığı gibi Gemeinschaft'tan cemaat, Gesellschaft a, cemiyet, geçiş, bireylerin geleneksel bağlardan koparak daha anonim ve bireysel yaşamlara yönelmesine yol açmıştır. Zygmunt Bauman'ın akışkan modernlik kavramı, bu yeni çağın bireylerinde güvenlik ve aidiyet arayışının zayıfladığını gösterir. Sosyal medya, iletişimi arttırmış gibi görünse de, aslında yalnız kalabalıklar yaratmıştır. Bu durumda huzur, kalabalığın içinde bile bulunamayan bir nitelik haline gelir. Üçüncü yalnızlıkta huzuru bulmak, modern bir çelişki mi? Günümüz bireyi, bir yandan sosyal ilişkilerle anlam bulmaya çalışırken, öte yandan bu ilişkilerden yorgun düşerek içsel sessizliğe ihtiyaç duyar. Meditasyon, inziva ve dijital detoks gibi uygulamalar bu ihtiyacın pratik yansımalarıdır. Buradaki paradoks şudur. Modern insan, yalnızlıktan kaçarak huzuru arar. Fakat en derin huzur anlarını genellikle yalnızken yaşar. Bu nedenle yalnızlık artık bir eksiklik değil, bilinçli bir seçim, bir izolasyon değil, bir içe dönüş biçimi olarak değerlendirilmelidir. Sonuç: Huzur ve yalnızlık, göründüğü kadar karşıt değil. Aksine, birbirine açılan iki kapıdır. Felsefe, bu iki olgunun bireyin içsel yolculuğundaki anlamını keşfetmesine yardımcı olurken, sosyoloji onların toplumsal yansımalarını anlamamızı sağlar. Modern insan için belki de en büyük sınav, yalnızlıktan korkmadan huzuru inşa edebilmektir.